Kanalımızdaki yorumlar, analizler ve tahminler kişisel görüşlerimizi içerir ve sadece genel bilgi verme amacı taşır. Tahminlere dayanarak yapacağınız bahislerin sonuçlarından kanalımız sorumlu değildir. Bahisleriniz konusundaki kararlar tamamen size aittir ve oluşabilecek zararlardan kanalımız sorumlu tutulamaz.
Tahmin TV'den herkese merhabalar. Kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bu videoyu ilk defa izleyen arkadaşlar kanalımıza abone olurlarsa bizi çok mutlu ederler. Emeğe saygı olarak bir beğeni diyorum. Ben açıkçası izlediğim videolara beğeni atıyorum emek açısından. Yarın öbür gün siz de bu yola baş koyarsanız ne demek istediğimi çok iyi şekilde anlarsınız. Umarım anlatmak istediğim şeyi açık ve net bir şekilde anlatmışımdır. Lafı fazla da uzatmadan ilk maçımıza geçiyoruz. Galatasaray kendi evinde Kasımpaşa'yı ağırlıyor. Açıkçası Galatasaray için zorlu bir rakip. Ligimizin sayılı kaliteli takımlarından biri Kasımpaşa. Açık futbol oynamayı seven iki takımın karşılaşması. Kasımpaşa bu maçta açık bir şekilde futbol oynar mı tam açıkçası kestiremiyoruz. Çünkü maça daha 3-4 gün var. Kadroyu gördüğümüzde net bir şekilde göreceğiz ama biz öncesinden Spor Toto yaptığımız için bugüne bakarak değerlendirme yapacağız. Galatasaray Kasımpaşa'ya nazaran 10 gömlek üstün bir takım. Daha futbolunda hakkını veriyorlar. Fenerbahçe ile kıran kırana bir mücadele içindeler ve Fenerbahçe'nin önüne bir an önce geçmek istiyorlar. O yüzden bu haftayı da kayıpsız tamamlayacaklarını umuyoruz. Fazla da maç hakkında anlatılacak bir konu yok. Burada Galatasaray kazananı alıp çıkıyoruz. Bir diğer karşılaşmamız İstanbul derbisi. İstanbulspor kendi evinde Pendik'i ağırlıyor. İstanbulspor Pendik'e göre bence iki gömlek üstün bir takım. Pendik istenen oyunu bir türlü veremediler. Fenerbahçe'ye de ağır bir yenilgi aldılar Fenerbahçe karşısında 5-0 gibi. Onu unutturmak isteyeceklerdir ama bu maç o maç olmadığını düşünüyorum. Kendi evlerinde çıkışa geçeceklerini düşünüyorum ve buradaki tercihim İstanbulspor olacak. Sürprize gittim. İdealci arkadaşlar burada kapatabilirler. İsterlerse çifte şansını da alıp değerlendirebilirler. Ben İstanbulspor'dan yanayım. Değerlendirirseniz bu şekilde alabilirsiniz. Şimdiden bol şans diliyorum. Samsun kendi evinde Hatay'ı ağırlıyor. Samsun gerçekten ligin hayal kırıklığı takımlarından biri. Kadro kalitesinin hakkını bir türlü veremeyen bir ekip. Hatayspor onlara nazaran daha oturmuş bir kadrosu var. Başında tecrübeli bir hocaları var. Buradan Volkan Demirel'e de başarılar diliyorum. Gerçekten adam gibi adammış. İsa'nın yönünde görmüş olduk. Buradaki tercihim de direkt Hatay olacak. Samsun'a pek şanslanacaklarını düşünmüyorum açıkçası. O yüzden burada Samsun'u seçiyorum. İdealci arkadaşlar, kapatmak isteyen arkadaşlar da burada 0-2'yi veya kapatarak değerlendirme yapabilirler. Gelelim derbiye. Fenerbahçe kendi evinde Trabzon'u ağırlıyor. Fenerbahçe'yi daha durdurabilen olmadı. O takımın da Trabzon olacağını hiç sanmıyorum. O yüzden burada Fenerbahçe tabii ki de değerlendirmemiz gerekiyor. Trabzon Abdullah Avcı'yla bir ilme kazandı. Burada defansif oynayacaklarını düşünüyorum. Fener'i üstüne çekmeye çalışacaklar ama Fenerbahçe'nin kadro kalitesi bu tuzağa düşmeyerek bu zorlu maçtan kendi evlerinde ilk derbisinde ilk galibiyetini uzanan taraf olacağını düşündüğüm için burada da maçı fazla uzatmayacağım. Fenerbahçe'yi seçiyorum. Bir zorlu karşılaşmada Sivas kendi evinde Adana'yı ağırlıyor. Gerçekten bu maçı gördüğümde ben de açıkçası zorlanıyorum ama ben sürprizleri severim. Yani Spor Toto'da yakalayacaksam sürpriz bir meblağ Sürpriz bir şekilde yakalamayı tercih ederim. Bu kafada olan arkadaşlarımız da Adana tercihine gidebilirler. Çok zorlu bir karşılaşma. Yani bu maç sıfırda bitme ihtimali şöyle, bence %80'de berabere bitebilirler. Sivas gerçekten ligin en zorlu deplasmanlarından biri diyorum. Ama ben riske gideceğim. Burada 2'yi alacağım. Dileyen arkadaşlar da güvendiği takımın yanına çifte şansı alabilir veya bizim gibi şekilde devam eden arkadaşlar da burada bu maçı kapatabilirler. Ve 6. maçımıza geliyoruz. Başakşehir kendi evinde Ankara Gücü'nü ağırlıyor. Başakgücü'nün kadro kalitesini aslında konuşmaya gerek dahil yok ama işte bir türlü kadro hakkını veremedi. Daha iyi bir hoca gelebilirdi Çağataş yerine. Sergen Hoca olabilir. Rıza Çalımbay gibi usta bir kalemin elinde bu takım bence eski günlerinde yad edebilirdi ama eski günlerinden çok çok uzak bir durumdalar. Ankara Gücü son maçını kazandı ama bence yani benim nazarımda daha oturmuş bir sistem yok. Yani dişlerinin de kolay kolay Başakşehir gibi takıma deplasmanda yeteceklerini düşünmediğim için burada Başakşehir tarafına gidiyorum. Tabii ki de bizim gibi çifte şansı almayıp düz ara giden arkadaşlar da burayı kapatıp veya yanına güvendikleri takımın çifte şansını alıp ilerleyebilirler diyorum. Bu karşılaşmada yorumlarım bu kadar olacak. Bir zor karşılaşmaya daha geldik. Konya, Fatih Karagümrük, iki tane daha oturmamış iki takım. Bu maçın ben öncelikle berabere biteceğini düşünüyorum. Çok da eminim açıkçası. Yani burada kazananın olmayacağını düşünüyorum. Taraf bahisine gidersem de burada Konya tarafında olacağım. Kendi evinde olduğu düşünürsek Konya'nın bir tık daha önde olduğunu öngörüyorum. Ama bence kapatılması gereken bir maç. Ama ben sürprizi sevdiğim için bu maçın beraberliğini alacağım sevgili dostlar. Gelelim 8. maçımıza. Antalya kendi evinde Beşiktaş'ı ağırlıyor. Antalya'da istediğimiz kadroya gelmiş durumda değil. İnişli çıkışlı bir futbolu oynuyorlar. Kendi futbollarını oynuyorlar. Beğeniyorum açıkçası. Ligin beğendiğimiz sayılı takımlarından biri. Beşiktaş'ta hata yapmak gibi bir lüksleri yok. Kazanarak bir şekilde ilme kazanıp başkanlık seçimine gidip oradan sonra bu takımın oturacağını düşünüyoruz. Her ne kadar zor olsa da Beşiktaş tek farklı galibiyetini bekliyorum açıkçası. Kafamdaki oyun bu şekilde kıran kırana geçecek bir mücadele. Kafasına yeten arkadaşlar burada her ne kadar elimiz zor da gitse Beşiktaş galibiyetine gidiyor değerli dostlar. Gelelim 9. karşılaşmamıza. Gaziantep kendi evinde Rize'yi ağırlıyor biliyorsunuz. Son maçta Beşiktaş'a 2-0 yenildiler. Oynanan futbolda hiçbir umut yoktu. Şirmereke'yi de hiç sevmediğim teknik direktörlerden biri. Oyun stili, karakteri hiç bize uygun değil. Daha insani olabilir. Futbolcuların da bunu aşılayabilir. Gaziantep'in ileri ucunu açıkçası beğenmiyorum. Defansif hattı da ona göre Rize onlardan iki gömlek daha üstün bir <clears throat> Oturmuş kadrosu var. Burada Rize'ye güveniyorum ve 9. karşılaşmamda Rize diyorum değerli dostlar. Kafanıza yatar bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Yatmazsa yanına güvendiğiniz takımın çifte şansını alabilirsiniz. Bu maçın berabere gideceğini düşünmüyorum. Rize daha ağır basıyor açıkçası. Gelelim 10. karşılaşmamıza. Kayseri kendi evinde Alanyaspor'u ağırlıyor. Kayseri takımı şu an geçen seneden de çok beğeniyordum. Bu sene de herkesin aksine Kayseri beğendiğim bir takımlardan biri. Burada hata yapacağını düşünmüyorum. Çok mu zorlanacaklar? Evet, çok zorlanacaklar. Çok kıran kırana geçen bir karşılaşma olacak. Git gelleri olabilir. Bir Antalya tarafına gidebilir ama maçın sonuna geldiğimiz zaman kazanan takımın Kayseri olacağını düşündüğüm için burada Kayseri'yi seçiyorum. Kafasını yatman arkadaşlar bu şekilde değerlendirebilir. Risk etmek istemeyen arkadaşlar buraya kadar hiç kapatmayan arkadaşlar kapatabilir veya güvendiği takımın çifte şansını alabilirler. Gelelim Almanya derbisine. Bayern Münih zorlu Dortmund derbisine gelecek. Dortmund evet istenen seviyeye gelemedi. Şampiyonlar Ligi'nde aslında bize bir ışık yakmışlardı ama bu ışığın Bayern Münih'e yeteceğini düşünmediğim için Bayern Münih evet ligde son maçında kırmızı kart yemesine rağmen, gerçi deplasman takımı da kırmızı kart yedi ama 8 gol gibi bir ikinci yarıda, yani 45 dakikaya 8 gol sığdıran bir takımdan bahsediyoruz ve Harry Kane'in orta sahadan attığı gol de takdire şayan yılın golü de olabilir bence açıkçası. Burada hiç tereddüt etmeden Bayern Münih'i seçiyorum. 12. karşılaşmamız West Ham United kendi evinde Arsenal ağırlıyor. Gitgelli bir karşılaşma olacağını düşünüyorum. Çok zor bir karşılaşma. En zorlu karşılaşmada haftada ikinci sıraya seçebilirim. Ne tarafa gitsek dilimizin yanabileceğini düşünüyorum ama burada şampiyonluğa oynamak isteyen takım, ipleri salmak istemeyen bir Arsenal olacağını düşündüğüm için burada Arsenal'ı seçeceğim. Yani normal bir kupon olsaydı aslında korner alırdım ama burada öyle bir tercihimiz olmadığı için güvendiğiniz takımın çifte şansını alabilir veya bu zamana kadar kapatmadıysanız bu maçı da kapatabilirsiniz. Ama ben Arsenal'a güveniyorum. Şansıma ortak olmak isteyen arkadaşlar da Arsenal'ın galibiyetini alabilirler. 13. karşılaşmamıza gelelim. İspanya'ya gelelim. Real Madrid karşısında beklenmedik bir mağlubiyet aldıklarını düşünüyorum kendi açılarından. Tabii de biz Real Madrid'i kazanacağından emindik. Ama Barcelona dersine iyi çalışmamış. Kendi evinde Real Madrid'de 2-0 gibi hezimete uğradı. Burada o maçı unutmak açısından Real Sociedad'a asılacaklar. Kıran kırana bir geçmesini beklediğimiz karşılaşma açıkçası değerli dostlar. Ama Barcelona kadro kalitesi ve bir önceki karşılaşmayı unutmak adına daha ağır bastığı için ben burada Barcelona'yı alacağım Real Sociedad'ın karşısında. Berabere biteceğini düşünmediğim bir karşılaşma, o yüzden çifte şansını önermiyorum. Direkt basacağız gaza, alacağız Barcelona'yı arkadaşlar. Gelirse gelir, gelmezse bir sonraki haftaya bakacağız açıkçası. Barcelona'nın hani 12'ye kadar atlatıp da 13'te Barcelona'nın bizi yakacağını düşünmüyorum açıkçası. Lafı da fazla uzatmadan 14. karşılaşmamıza geliyoruz. Atalanta kendi evinde Inter'i ağırlıyor. Atalanta son maçta güzel bir 3-0'lık galibiyet aldı. Yoluna dolu dizgin devam ediyor. Inter de şampiyonluk yarışında kıran kırana bir mücadele içerisinde ve ipleri bu karşılaşmada salacağını düşünmüyorum. 4 Kasım'da saat 8'de Başlayacak bu karşılaşma. Erken saatlerde başladığında gerçekten maçlar ters bitebiliyor ama saati falan gayet uygun. Futbola aç bir takım. Yani oynamaya aç bir takım. Bu sene de Şampiyonlar Ligi'nde nitekim yine üst sıraları zorlayacak. Yani en azından yarı finalle bu Inter'i yine görebiliriz. Güzel bir futbol oynayabiliyorlar. Canlar istedikleri zaman istediği şeyi yapabiliyorlar açıkçası. Burada Inter'e güveniyorum. Atalanta maalesef burada dişlerinin yetmeyeceğini düşündüğüm için burada da Inter'i seçiyorum. Değerli dostlar, kafanıza yatarsa bu şekilde alabilirsiniz ama Atalanta'yı çok seven arkadaşlar da elleri gitmiyorsa çifte şansını alabilirler. Bir ihtimal berabere de bitebilir yani. İtalya bu, her şey olabilir arkadaşlar. İtalya Ligi'ne güvenmiyorum. Olağanüstü şeyler de bir anda gerçekleşebiliyor. Son karşılaşmamıza geçelim. Bu da bir derbi. Fiorentina Lazio'ya 1-0 yenildi. Hala futbollarında bir ışık göremedik açıkçası. Kendi dişlerine göre bir takıma geldikleri zaman güçleri bazen yetmeyebiliyor maalesef. Burada Juventus'un da işine devam edeceğiz. Yanılmıyorsam ligde ikinci sıradalar. Onlar da ipleri salmak istemiyor. Pek çok olayla karşılaştılar. Şike olayları, futbolcuların bahise karışması olayları gibi bir türlü aslında başları beladan kurtulmuyor. Onlar da geçmişe bir kalem çizip yeni sayfa açmak istiyorlar. O yolda gitmek istiyorlarsa bu karşılaşmayı da kayıpsız devam edeceklerini düşündüğüm için burada da Juventus diyorum değerli dostlar. Kafasına yatan arkadaşlar bu şekilde değerlendirebilirler. Videoma eşlik ettiğiniz için teşekkür ediyorum. Emeğe saygı olarak bir beğeninizi istiyorum değerli dostlar. Beğeniler bizim için çok önemli. YouTube'un algoritmasını öne çıkarmak için. Evet, kanalımızın büyümesi için çok önemli. Kanalımızı değiştirdik biliyorsunuz değerli dostlar. Desteklerinize ihtiyacımız gerçekten çok çok var. Katıl ayrıcalıklarından faydalanmak için açıklamalar kısmına sevgili Bay Tahmin'in birebir şahsi numarasını, WhatsApp irtibat hattını bırakıyorum. Yok ben onlarla uğraşamam, direkt YouTube'dan üyelik almak istiyorum diyenler de Süper Tayfa'ya abone olup üyelik ayrıcalıklarından faydalanabilirler diyorum dostlar. Daha fazla da değerli vaktinizden çalmayayım. Bana eşlik ettiğiniz için tekrardan teşekkür ediyorum. Beğenileri lütfen unutmayalım. Beğeniler bizim için çok önemli. Umarım yazdığımız gibi gelir. Umarım 15'te 15 bu sefer bu hafta neden bizde olmasın diyorum değerli dostlar. Bir videomuzun da sonuna geldik. Bundan sonraki videomuzda büyük bir ihtimal cumartesi programında görüşürüz. Görüşmek üzere.